Süper Lig'de bu sezonda beklentilerin çok altında kalan, sezon başında istenilen isimlerle anlaşılamaması sonrası Vitor Pereira'yı ikinci kez göreve getiren Fenerbahçe'de yeni teknik direktörün kim olacağı büyük bir merak konusu. Sarı lacivertlilerde Pereira sonrası Başkan Ali Koç'un daha sık görüşlerine başvurduğu kaptan Mesut Özil'in devreye girmesi sonrası bir numaralı aday an itibarıyla Joachim Löw. Gelecek adına iyi bir takım kurulması yolunda yapılacak planlama sürecinde Başkan Koç'tan güvence isteyen Alman hocanın, kapıyı da senelik 5 milyon Euro'dan açtığı öğrenildi. 2.5 yıllık bir teklifle Löw'ün kapısını çalan Fenerbahçe için şu şartlarda bu rakam bir hayli fazla gözüküyor. Löw'den istediği ücrette fedakarlık yapması istenirken, Kanarya'nın teknik adam konusunda ortalama yıllık 3 milyon euro civarında bir bütçe ayırdığı konuşuluyor. Fenerbahçe'de uzun süren teknik direktör arayışı ile beraber, sürpriz bir transfer girişimi de ortaya çıktı. Yunan medyasının Cezayir basınını kaynak gösterdiği habere göre Fenerbahçe, 22 yaşındaki orta saha oyuncusu Adem Zorgane ile ilgileniyor. Haberin detaylarında yer verilen bilgilere göre, Fenerbahçe ile beraber Yunan devi Olympiakos da, Adem Zorgane'nin peşinde. Mevcut değeri 4 milyon euro olan Adem Zorgane için önümüzdeki günlerde önemli transfer gelişmeleri yaşanabileceği ifade ediliyor. 6 Ocak 2000'de Cezayir'de dünyaya gelen Adem Zorgane, 1.84 boyunda ve merkez orta saha pozisyonunda oynuyor. Atletik yapısıyla beraber kıvrak oyun zekasıyla dikkat çekiyor. Ve son olarak, ligin ilk yarısının son maçı olan Yeni Malatyaspor karşılaşmasında ağrıları olan ve Adana Demirspor karşılaşmasının hazırlıklarında bir süre yer alamayan Mesut Özil, dün takımla birlikte idmanda yer aldı. Mesut'un geri dönüşü, teknik heyeti ayrıca mutlu etti. Son dönemde performansı giderek yükselen ve Vitor Pereira ile yolların ayrılması sonrası kaptan olarak takım içindeki sorumlulukları daha da artan dünyaca ünlü futbolcunun, 10 Ocak'taki mücadelede ilk 11'deki yerini alması bekleniyor. Süper Lig'de forma giydiği son 8 karşılaşmada rakip fileleri 5 kez sallayan ve bir de asist yapan 33 yaşındaki süperstarın toplamda ligde 7 golü bulunuyor. Mesut, Arsenal'de 2016-17 sezonundaki 33 maçta 8 gol ve 9 asistlik performansından sonraki en iyi dönemini yaşıyor.